I want you, you, you. This is the Chinese sun. Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir şey yapalım dedik.
Ya ben bunu sporda giydim. Ter kokuyor ya. Kanka çantama uzansana.
Yok. Bir tanem söyle canım ne isterse bunu.
Kadrajı bana çevir. Hadi hadi. Bak benim kafam.
Ha. Bak
Oraya bakın, bak tam şuraya bak. Görüyor musun? Heh.
Tamam.
Bak salak nereye baktı ya. <laughs> Hepinize tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Türk.
Ben tutacağım bunu. <laughs>
Ben Tuğrul. Bugün yanımda Mustafa ve Kerem var. Instagram adreslerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte araba CD çalarına PlayStation 4 oyunu takarsak ne olur bunu göreceğiz gençler. Video izleyeceğiz ve eğer bu video 150 like gelirse biz deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Course, gonna be
Bu arada onlar sesi duyamıyor. Ben duyabiliyorum sadece.
car key. So how about we go ahead and get
Ne videosu izliyoruz?
Araba videosu.
started. Shout out to the squad who's always been there for me.
Arabalar yakında.
Here we are at the warehouse, guys.
Aram horoz konuşuyor. Bak adam arabası.
Nice, beautiful, rainy day out. Perfect weather to make videos.
Adam diyor ki çok güzel bir gün diyor. Vallahi öyle diyor.
But anywho, let's get started. How about we go ahead and
Araba görüyor musun?
Hı hı.
car.
Ya işte. Kıpkırmızı.
Oh my god.
Çıplak ayak mı?
Alright, here we are at the
MVB.
Bilmiyorum ki, ben anlamadım. Ben böyle bir araba görmedim.
this bad boy on.
Star stop falan var, gördün mü?
Alright, so there's a little display thing for the car itself.
Mustafa'larda yok muydu?
And like I said before, you
Sana ne abi?
Anladım.
do see a lot of shaky motion because again, car right about right here.
Buralarda bir şey yok ya. Geçiyorum buraları. Şu an joystick'i bağlıyor. Ki zannetmiyorum ben okuyacağını falan.
Come on, connect.
Sonuçta PlayStation yok, PlayStation arabada.
Go. There we go. There's the USB cable for the
Evet.
Misafir çocuğu gibi her şeyle oynuyor ya.
car.
Bak geri zekalı ya.
Controller.
Kapat.
Oh, wrong way. <laughs> From the case right here.
Anne.
Kerem Bey bittiyse telefon görüşmeniz, video başlayalım yani.
Bir daha çalarsa açmak zorundayım. Önemli bir mevzu varmış. Hadi.
<laughs> Yavaş. Adam CD'yi takacak, en önemli yerine kestim bir de.
Now it's time to stick it into the little CD port thingy right here.
Adam çok gıcık konuşuyor ya.
There we go.
CD portini.
Oğlum bari bana ver çevireyim.
Al lan. Al çevir.
Çevireyim mi? Hep
Al, adam İspanyolca konuşuyor.
And there we go.
İngilizce değil mi?
Tamam İngilizce konuşuyor da.
Alright guys, so it's finally in.
Ya takamayacaksın işte.
Nothing really shows right there yet, so we gotta give this a second to actually load up.
Ah. Evet, teybi açtık şu an.
<laughs> Gerizekalı.
Oh my god, imagine this actually works.
Dur adam dönüyor.
Oh, that'd be pretty impressive.
Bunun şey olduğunu hayal etsene.
Not gonna go ahead and have my hopes all the way high up yet.
Şey dersem anlamamış gibi yap.
Tamam. Adam şu an oralardan buluyor.
That,
Herhalde normal bir CD takıldığında buradan açılıyor.
Adam şimdi buradan bulmaya çalışıyormuş.
Aynen CD, DVD.
Kendisi söyledi, şu an çeviriyorum.
and what?
Herhalde CD takınca oluyor.
Unable to read format of
Yani çeviriyorum şu an.
Tabii.
Okay, let's try this one.
Okay, let's go.
Insert CD
Ne yazıyor biliyor musun?
Hayır.
slash out here. Go ahead,
CD sok yazıyor. Insert.
Bak.
buddy. There we go.
Adam taktı şu an CD'yi. Okumuyor ama. Okumaması da mantıklı kardeş.
Go ahead, show me the money. Come on, come on, come on.
Yani.
Come on, maybe.
Bana parayı göster diyor. Para ne alaka?
Got me some <laughs> Only actually did that at all.
Ne bileyim, para var mı sizde? Bende yok. Para mı bile göstermemiz lazım?
They actually did that.
Evet.
Alright.
Inserting media. God dang it,
Baksana
Oğlum ben al bu
oh my
adam formatı şey yapamam diyor.
İngilizce olsa çevirirdim de
I would have thought it actually would have worked, maybe.
İngilizce zaten.
I don't know. At least show something, man.
Macarca konuşuyorum.
Adam diyor ki bak bu formatı desteklemiyor diyor.
Controller connected to the car.
Adam joystick bari joystick'i okusa lan, belki oradan kontrol falan eder.
<laughs> And next thing we need to do now is we need to nothing all the
Ben yüzü
Hiçbir
way high up yet.
koydum.
şey olmuyor buna.
First we gotta see
Mantıklı değil zaten <laughs> olması. Yani sonuç olarak bakıyorum da adam boşu boşuna uğraşmış yani.
Ne ki?
Formatı okumadığı zaten gayet açıkça bir şey belliydi yani.
right about here. Go ahead, inside button.
Tamam zorlama artık. Bir de GTA 5 şeyini yapıyor 250 lira.
There we go.
God damn. Yarım saattir aynı şey yazıyor, sonunda tepki verdi. Ah geldi bizim Kürt. Neyse. Bu adamın da böyle saçma şeyler denediğini gördünüz. Eğer bu video 150 like atarsanız aynısını ben de deneyeceğim. Ama bizim arabada ekran yok.
Bizimkinde var.
Bizimkinde de var.
Neyse gençler, kendinize çok iyi bakın. Daha fazla Mustafa ve Kerem'le video istiyorsanız zaten videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.
Ciao!
Bu çocuğu niye aldık ya? <laughs> Bu çocuğu niye aldık ya?
Adamın videosu.